Ey Allah'ım! Olmadı işte, olmadı. Beni anamdan bile çok seven Zehra anneye, babama iyi bir evlat, sana iyi bir kul olamadım. Affet Allah'ım! Affet!
Göreceksiniz, büyüyünce büyük adam olacağım ve ben bu treni durduracağım.
Ne demek büyük adam? Yani dev adam mı?
Ey dünya! Meğer ne küçükmüşsün sen. Bir türlü sığamadım, sığamadım sana.